Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sahura kalkacağımız için ben de danışanlarımın Ramazan diyetini hazırladım ve sizlere de bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Umarım faydalı olur. Öncelikle Ramazan'da nasıl beslenirsek kilo almayız veya kilo vermeye devam ederiz bir diyet programı içerisindeyseniz. Tabii ki diyetisyeniniz varsa bunu size ayrıntılı şekilde anlatıyordur. Ama diyetisyene ulaşamayan insanlar hani sağlıklı beslenmek istiyorum, Ramazan'da çok kaçırmak istemiyorum, hani hazır yaz da geliyor, zayıflamak istiyorum diyenler için birkaç öneride bulunacağım. Yani aslında bunlar hani direkt bunu yaparsanız zayıflarsınız şeklinde değil, sağlıklı beslenme önerisi olarak bulunacağım bunları. Neler yaparsanız metabolizmanızı zinde tutabilirsiniz. Neler yaparsanız hani daha kötü olur sizin için, yağ depolarsınız. Bunlardan bahsedeceğim kısaca. Öncelikle sahuru yemeniz gerekiyor arkadaşlar. Sahura gece kalkıp belli bir saatte onu tüketmeniz gerekiyor. Sahursuz oruç tutarsanız, ben yiyip yatıyorum, onunla birlikte tutuyorum diyorsanız bu sizin için kötü olacaktır. Çünkü vücudunuz uzun süre aç kaldıktan sonra belli bir miktar hani kas yıkımına da uğrayabilirsiniz. Hani yağ yakayım derken kaslarınız eriyebilir veya işte bu uzun süre açlık sonrası iftarda çok abartılı yemek yeme isteğiniz olabilir. Hani çok acıkmışsınızdır, tatlı yeme isteği, bunların hepsi artacaktır. Önemli olan dengeli bir sahur yapmak. Öncelikle ilk hedefimiz bu olmalı. Dengeli bir sahuru nasıl yapabiliriz? Sahuru biz kahvaltı mantığında düşünebiliriz aslında. Hani gece yapıyoruz ama bu öğünü kahvaltı gibi hafif bir şekilde geçirmemiz gerekir. Yani yine yumurtamız, peynirimiz, yemek istersek yoğurdumuz, yoğurdun içine farklı tohumlar ekleyebilirsiniz. Keten tohumudur, chia tohumudur. Hani bu popüler olan yoğurt kürleri var ya, onlar gibi demek istemiyorum ama yoğurdun içine birkaç tane bu tohumlardan eklediğinizde yine metabolizmanız hızlanacaktır. Çünkü bu tohumlar yine hem B vitaminlerinden zengin olacak, hem vücudunuzun metabolizmasının işleyişine faydalı olacaktır. Hem de yine tokluk hissi sağlayacaktır sizler için. Ekmek yemeyelim mi peki? Hayır, kesinlikle ekmek de tüketmeniz gerekiyor. Ben ekmeksiz, karbonhidratsız diyetlere karşı bir diyetisyenim. Çünkü eğer biz karbonhidratlarımızı almazsak yine dediğim gibi glisemik indeksten dolayı kan şekerimiz hızlıca düşüşe geçebilir. Ve bu bizim tokluk süremizin azalmasına, çok saldırarak yememize veya yeme ataklarına sebep olabilir. Hani bir gün yemedin, iki gün yemedin, üç gün yemedin, dört gün yemedin. Beşinci günde hani çikolatasıdır, işte ekmeğidir, bunları çok fazla tüketmenize neden olabilir. Yeme atağı dediğimizde bu şekilde tanımlayabiliriz. Çok güneş geldi, biraz Şöyle yapayım. Ve yine tabii ki yeşilliklerimiz, salatalığımız, domatesimiz bu mevsimde çok organik bulmamız zor olabilir ama yine de tüketebildiğiniz kadar salatalıktır, domatestir, yeşilliktir, sebzelerdir, çiğ sebzelerdir, bunları tüketebilirsiniz. Yumurtanızı ister yağda tüketin, ister haşlayıp tüketin. Peynirinizi yine çeşitli şekilde tüketebilirsiniz ama porsiyonlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Sizin vücudunuz için ne kadar gerekliyse o kadar tüketmeniz gerekiyor. Zaten fazlasını aldığınızda siz yağ olarak depolanıyor. Bu genel bir kilo alma mantığıdır. Ekmek olarak, ekmek yemeyecek miyiz? Yiyeceğiz dedik ama ekmek çeşidi olarak ne tüketmeliyiz? Ekmek çeşidini tam buğdaylı ekmekler, çavdarlı ekmekler, kepekli ekmekler olarak çeşitlendirebiliriz. Tam tahıllı bunları tüketebilirsiniz. Neden bunları öneriyoruz peki? Bunlar kompleks karbonhidratlar sınıfına girdiği için size hem doyuruculuk sağlayacaktır hem de kan şekerinizin düzenli bir şekilde azalmasına yardımcı olacaktır. Yani bir anda yukarı çıkıp pik yapıp aşağı inmeyecek de sizin kan şekeriniz böyle belli bir seviyede gidip sizi çok kötü hissettirmeyecek şekilde belli bir seviye sizi tok tutacaktır. O yüzden mesela ben İç Anadolu'da Kayseri'de yaşıyorum. Biz katmerdir, ketedir böyle hazırlıklar yaparız sahur için. Bunlar yenebilir mi? Yenebilir. Evet ama hem beyaz un içeriyor, hem yağ içeriyor, hem katmerin içinde tahin falan oluyor. Bilenler için söylüyorum. Bunlardan yemeyelim mi? Yine yiyelim ama belli bir ölçüyü geçmeyelim. Çünkü bu sefer dediğim gibi fazla yağ alımı, fazla karbonhidrat alımı bizi yine kilo almaya tetikletebilir. O yüzden şimdi özetleyecek olursak yumurtamızı yedik, peynirimizi yedik, dilersek yoğurdumuzu yedik. Yoğurdumuzun içine yine tohumlar ekleyebiliriz, yulaf ekleyebiliriz. Bunları yaptık. Yeşilliğimizi yedik, domates salatalık yemek istersek onları yedik. Daha sonrasında tam tahıllı bir ekmek tükettik. Bunu kendiniz evde de yapabilirsiniz, hazırda alabilirsiniz. Kendi tercihiniz. Beyaz ekmekle tüketmek istiyorsanız belli bir ölçüde tüketin. Her gününüze bir dilim ayırın. O dilimi geçmemek koşuluyla tüketebilirsiniz. Sonrasında sahurumuzu yaptık. Peki hemen uyuyalım mı? Aslında burada belli bir araştırmaları göze alırsak arkadaşlar, uykuya direkt bir şey yiyip uykuya yattığımızda yağ olarak depolanma süreci biraz daha hızlı oluyor. Çünkü uykuda hiç hareket etmiyoruz ve onu midemiz sindiremiyor, uyku moduna geçiyor. Biz uyuduğumuz için tüm sistemimiz yavaş çalışmaya başlıyor. Bizim aslında önerdiğimiz yaklaşık yarım saat sonra veya 45 dakika sonra uyumanız. Sahur yaptıktan sonra, nasıl vakit geçirirsiniz bilmiyorum ama sahur yaptıktan sonra bir yarım saat veya 45 dakika sonra uyuyun.
Daha sonra orucumuzu tuttuk, iftar saatine geldik. İftarda orucumuzu neyle açalım? Hurmayla da açabilirsiniz tabii ki, suyla da açabilirsiniz. Öncelikle su içmeniz bir metabolizmanızın hem kendine gelmesi için önemli. Zaten susamış olacaksınız. Biz normalde sabah kalktığımızda da önce bir su içmeyi herkese tavsiye ediyoruz. Çünkü gün içinde çok susuz kaldınız. Suyumuzu içtik. Peki daha sonra ne ile başlayalım? Çorba içerek başlayabilirsiniz. Çorbanızı içtikten sonra küçük bir kase çorba içtiniz diyelim. Çorbanızı içtikten sonra bir 10-15 dakika beklemeniz gerekiyor yine. Çünkü vücut sindirmeye hazır değil. Gün boyu aç kalmış ve bir anda yemek yüklemesi yapıyorsunuz. Öncelikle çorbayla başlıyoruz ki sıvı olduğu için kolay sindirilebilsin. Bu kolay sindirildikten sonra çorbanızın sindirildiğinden, yani zaten siz de hissedersiniz, midenizdeki o dolgunluk hissi hafifledikten sonra yemeğinize geçebilirsiniz. Yemeğiniz yine sebze yemeği olabilir, et yemeği olabilir, pilav olabilir, makarna olabilir. Bunlarda aslında sınır yok. Çünkü herkesin tüketmesi gereken kalori farklı olduğu için burada şu kadar yiyin, bu kadar yiyin şeklinde bir öneri yapamayacağım. Ama çok fazla abartmadan önce yemeğinizi yediniz, yanında pilavınızı yedikten sonra salatanızı yiyebilirsiniz. Salatayı niye sona bıraktık? Salata mideyi çok dolduran bir besin olduğu için, lifli bir besin olduğu için sizin diğer yemekleri yemenize engel olabilir. Bu da neye neden olur? Zayıflamak isteyenler böyle salata tüketiyor. Sadece salata tüketenler de var ama siz sadece salata tükettiğinizde bu sefer almanız gereken proteininizi alamıyorsunuz, karbonhidratınızı alamıyorsunuz. O yüzden bunlar önemli. Salatayı daha sonra son sıralara eklerseniz, karnınız doymaya yakın sıralara eklerseniz daha iyi olur. Salatanıza yağ eklemeden tüketmeye alışkanlık haline getirirseniz bu da sağlıklı bir beslenme davranışı olarak iyi olur arkadaşlar. Onun dışında yine yanında yoğurt tüketebilirsiniz, ayran tüketebilirsiniz, yoğurtlu sebzeli salatalar yapabilirsiniz. Çok çeşitli yemekler tüketebilirsiniz. Tabii sevdiğiniz yiyecekleri tüketmeyecek misiniz? Onları da tüketebilirsiniz. İçli köftedir, yağlamadır, bilmiyorum başka İskender'dir, nasıl yemekler yapıyorsunuz, neler yiyorsunuz bilmiyorum ama her yemeği yiyebilirsiniz. Kendinize bir sınır yasak koymayın. Sadece kendinizi frenleyin. Doyduğunuzu hissedin. Yavaş yavaş yiyerek bu midenizdeki doygunluk sinyalinin beyninize ulaştığını hissettiğinizde o yeme işini azaltmaya başlarsanız bu zaten sizin dengeli bir kiloda kalmanıza veya zayıflamanıza yardımcı olur. Önemli olan o doygunluk hissini hissederek doyduğunuz noktada yemeği bırakmak. İftarımızı da yaptık. Sonrasında ne yapalım? İftardan sonra kesinlikle egzersiz veya yürüyüş yapmalıyız. Çünkü gün içinde hiçbir şey yemedik, hareket ediyor olabiliriz, çalışıyorsunuzdur belki, öğrencisinizdir ama yine de Bu enerjimizi, aldığımız enerjiyi, yediğimiz besinlerden aldığımız enerjiyi bir şekilde yakmamız gerek. Hiç hareket etmezsek bu sefer yine yağ olarak depolandığını görebiliriz o aldığımız enerjinin. O yüzden en az yarım saat olmak koşuluyla yürüyüş yapabilirsiniz en basitinden veya evde egzersiz yapıyorsanız bunu yapabilirsiniz. Hiç vaktim yok diyorsanız 10-15 dakika bile o egzersizi ayırsanız metabolizmanızı yine hızlandırmış olacaksınız arkadaşlar. Bu yürüyüşünüzü veya egzersizinizi yaptınız. Ondan sonra dilerseniz bir bardak yeşil çay içebilirsiniz. Veya maden suyu tüketebilirsiniz. Yine şekerli ve asitli gıdaları çok fazla tüketmemeye dikkat edin. Bu bir sağlıklı beslenme önerisi olarak bunu göz önünde bulundurursanız, hayatınızda bu şekilde azaltmalar yaparsanız zaten belli bir seviyeden sonra tüketmek istemeyeceksiniz. Peki hiç tatlı tüketmeyelim mi? Yani Ramazan'da canımız çok tatlı çekiyor, ne yapacağız diyenlere de cevap olarak şöyle öneride bulunabiliriz. Sütlü tatlıları tüketebilirsiniz ama bunu da yine hani haftanın her günü olarak tüketmenizi önermiyoruz arkadaşlar. Haftada bir iki şekilde sütlü tatlı tüketebilirsiniz. Bunu kendiniz evde yapıyorsanız şeker oranını azaltarak yapabilirsiniz. Veya sağlıklı tarifler araştırabilirsiniz. Hani sağlıklı tarif deyince de böyle çok içinde hani her türlü şeker içeren besinler olan tarifler çıkıyor karşınıza biliyorum ama mesela işte havuç topu yapabilirsiniz çok basitinden evinizde. Hani hem sağlıklı olacaktır hem sizin tatlı isteğinizi azaltacaktır. Veya hurmayla yulafla yapılan toplardan yapabilirsiniz. Onları tüketebilirsiniz 3-4 adet olmak koşuluyla. Veya chia puding şeklinde pudingler yapabilirsiniz. Kakaolu hurma şeyleri yapabilirsiniz. Kakaolu muz yapabilirsiniz. Hani meyve ve sütlü atıştırmalıklar veya tatlılar tüketebilirsiniz. Ama hamurlu, şerbetli tatlıları önermiyoruz. Çünkü bu tatlıları zaten biz diyette de önermiyoruz. Sağlıklı beslenmeye uygun değil bu tatlılar. Tamam, çok seviyoruz. Kültürümüzde bunu var yani, baklavasıdır, kadayıfıdır falan ama tüketmemeye özen gösterelim. Hani evinizde de varsa, diğer aile bireyleri tüketiyorsa da bir iki çatal tadına bakarak geri kalan kısmını çok tüketmemeye dikkat edebilirsiniz. Kilo almak istemiyorsanız ve sağlıklı beslenmek istiyorsanız. Tüm bu önerileri ben sağlıklı beslenmek isteyenler ve Ramazan'da nasıl sağlıklı besleneceğini bilmeyenler için anlattım. Tatlımızı yedik. Tatlıyı yedikten sonra da direkt zaten uyumayın arkadaşlar. Hani tatlıyı da direkt yemeğin üstüne tüketmeyin. Yürüyüş yapın, işte gelin maden suyu için mideniz rahatlasın, bir sindirsin onları. Daha sonra ara öğün olarak tatlıyı tüketebilirsiniz. Yine meyve tüketebilirsiniz. Meyveyi tatlıların içinde de kullanabilirsiniz. Ayrıyeten de tüketebilirsiniz. Ama siz uyumadan 2 saat önce yemeği bitirmeye özen gösterin. Ama gece sahura kadar oturuyorsanız bu ara öğünlerinizi o araya dağıtabilirsiniz. Erken uyuyorsanız da dediğim gibi 2 saat önce yemeği sonlandırabilirsiniz. Ramazan'da en çok ihtiyacımız olan suyu ise İftarla sahur arasında yaklaşık 2,5-3 litreye yakın tüketmeniz gerekiyor. Yani herkes için tabii ki aynı öneriyi veremeyiz ama yine de herkesin, çünkü Ramazan'da gün boyu su tüketmediğimiz için bu suyu almamız gerekiyor arkadaşlar. Hiç su içmeyen insanlar bile Ramazan'da çok su tüketmeli. Hani ben su içiyorum, suyla karnım doyuyor, başka bir şey yiyemiyorum diyenler için de hani her saat bir bardak su içerseniz zaten o sindirilecektir. Hani bir bardak 200 mililitre yaklaşık. Bunu saatte bir bardak olarak böyle planlayabilirsiniz veya 2-3 bardak şeklinde de tüketebilirsiniz. Yine sahurda da suyunuzu tüketmeyi unutmayın. Benim Ramazan için sağlıklı beslenme önerilerim bu kadardı. İşinize yararsa çok mutlu olurum arkadaşlar. Bunlar hani Ramazan için geçerli ama genelde sağlıklı beslenme davranışı içeren bir anlatım oldu. O yüzden umarım işinize yarar ve bunu uygulayabilirsiniz, hayatınıza geçirebilirsiniz. Ben danışanlarıma da bu şekilde önerilerde bulunuyorum. Yine buna benzer listeler oluşturuyorum. O yüzden sizler de böyle hani kendi kilonuza ve almanız gereken kaloriye uygun olarak bu listeleri, bu saydığım besinleri böyle tüketebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.